Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ala Resulüne salavat. Yeni bir Osmanlıca Risale okuma videosuyla birlikteyiz. İnşallah küçük sözleri okumaya devam ediyoruz. Bugün okuyacağımız Risale beşinci söz, küçük sözlerden beşinci söz. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha me'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinûn. Sadakallahu azim. Ayeti kerimenin meali, muhakkak ki Allah günahlardan sakınanlarla ve iyilik edenlerle beraberdir. Sure-i Nahl yüz yirmi sekizinci ayet. Namaz kılmak, namaz kılmak ve büyük günahları işlememek, namaz kılmak ve büyük günahları işlememek ne derece hakiki bir vazife-i insaniyet ve ne kadar fıtri, münasip bir netice-i hılkat, ne derece hakiki bir vazife-i insaniyet, burada normalde vav harfi kendisinden sonraki harfe birleşmez. Ee, Hüsrev Üstadımızın bir hattının özelliği vav harfini z ile burada birleştirmiş. Vazife-i insaniyet, yani insanlık vazifesi. Ve ne kadar fıtri, münasip bir netice-i hılkat-ı beşeriye, netice-i hılkat-ı beşeriye olduğunu görmek istersen şu temsili hikayeciye bak, dinle. Evet, namaz kılmanın ve büyük günahları terk etmenin ne, ne derece ne derece hakiki bir insanlık vazifesi olduğunu, vazife-i insani olduğunu, ne kadar fıtri, fıtrata münasip bir netice-i hılkat-ı beşer, yani beşer insan demek, insanın yaratılışının neticesi olduğunu görmek istersen şu temsili hikayeciye bak, dinle. Şurada görmek istersen derken şart eki olduğu için şuradaki H harfini sinden sonra H okusu koymuş ve kafununi var. Kafu, kafununi'nin yani sağınunun kullanıldığı yerlerden bir tanesi de ikinci tekil şahıs, mülkiyet ve fiil ekleri. Burada fiil eki olarak istersen dediği için kafununi kullanmış normal nun yerine. Dinlemek fiili de zaten kafununi ile yazılan Türkçe kelimelerden dinlemek, dinlemek, anlamak gibi fiiller bu şekilde kafununi sağırnunla yazılıyor. Burada dinle diye yazılmış. Okumaya devam ediyoruz. Seferberlikte bir taburda biri muallem vazifeperver. Muallem kelimesi Şeddenin, şeddenin üstünde üstün var, hareke var. Muallem. Yani burada e, ismi mef'ul olduğunu gösteriyor. E, muallim olsaydı ismi fail olurdu. Talim ettiren olurdu. Muallem eğitimli, talim görmüş anlamında. Muallem vazifeperver, vazifesine düşkün. Diğeri acemi, acemi, cim, şurada mim var. En altta y var. Acemi, nefisperver, nefsine düşkün. İki asker beraber bulunuyordu. Birisi vazifesine düşkün, eğitimli. Diğeri acemi, nefsine düşkün, nefisperver. İki asker. Vazifeperver, vazifeperver nefer talime ve cihada dikkat eder. Talime ve cihada dikkat eder. Erzak ve tayinatını hiç düşünmezdi. Kendi askerlik vazifesini yapar, talimini yapar, cihadını yapar. Erzak yani açlık tokluk meselesini ve tayinatı, tayinatını hiç düşünmezdi. Onunla dertlenmez, kendi vazifesine bakardı. Çünkü anlamış ki, yine kâfunun ile yazıyor anlamak, anlamış ki onu beslemek, onu beslemek ve cihazatını vermek, hasta olsa tedavi etmek, hatta indel hace, lokmayı ağzına koymaya kadar. Evet, indel hace yani ihtiyaca binaen gerektiğinde lokmayı ağzına koymaya kadar devletin vazifesidir. Yani kendi ben askerlik vazifemi yaparım, e, devlet diğer bütün ihtiyaçlarımı karşılar diye bunu anlamış. Bu şekilde kendi vazifesine bakıyor. Ve onun asıl vazifesi, yine burada vav'ı z ile birleştirmiş, ve onun asıl vazifesi talim ve cihattır. Fakat bazı erzak, bazı erzak ve cihazat işlerinde işler. Fakat bazı erzak ve cihazat işlerinde de e, bunun yanı sıra işler, çalışır. Kazan kaynatır, kazan kaynatır. Karavanayı yıkar, getirir. Ona sorulsa ne yapıyorsun? Ona sorulsa ne yapıyorsun? Devletin angaryasını çekiyorum der. Demiyor nafakam için çalışıyorum. Devletin angaryasını çekiyor, angaryasını çekiyorum der. Nafakam için çalışıyorum demez, demiyor. Diğer şikemperver ve acemi nefer ise, diğer işkembesine, yemeğe içmeye düşkün ve acemi nefer ise, asker ise talime ve harbe dikkat etmez. O devlet işidir, bana ne derdi.
Talime ve cihada diğer asker gibi dikkat etmez. O devletin işidir, bana ne derdi. Daim nafakasını düşünüp onun peşine dolaşır. Taburu terk eder, çarşıya gider, alışveriş ederdi. Tamamen karnını doyurmak derdine düşmüş, nafakasının peşine düşer, taburu terk eder, talimi terk eder, asıl vazifesini yapmaz yani. Çarşıya gider, alışveriş yapar. Bir gün muallem arkadaşı, o eğitimli arkadaşı asker ona dedi. Birader, asıl vazifen, bakın yine burada kafununi gelmiş. Neden? Vazifen. Kimin vazifesi? Senin vazifen. O yüzden sağının kafununi geliyor. Asıl vazifen talim ve muharebedir. Talim ve muharebedir. Senin asıl vazifen eğitimdir, harptir, cihattır. Sen onun için buraya getirilmişsin. Sen onun için buraya getirilmişsin. Padişaha itimat et. Yani rızık noktasında, erzak noktasında padişaha itimat et. Padişaha güven. O noktadan bir kaygı duyma. O seni aç bırakmaz. Ve e, o onun vazifesidir. Hem sen aciz ve fakirsin. Aciz ve fakirsin. Her yerde kendini beslettiremezsin. Her yerde kendini beslettiremezsin. Hem mücahede ve seferberlik zamanıdır. Hem mücahede, cihat, seferberlik, savaş zamanıdır. Hem sana, evet, hem san, hem sana asidir der. Ceza verirler. Sen vazifeni yapmazsan asi, asi durumuna düşersin, ceza verirler. Evet, iki vazife peşimizde görünüyor. Evet, iki vazife peşimizde görünüyor. Biri padişahın vazifesidir. Yine burada tamlama olduğu için bu sefer kâfununi gelmiş. Üç noktası yok ama yine de bu kâfununi. Padişahın vazifesi tamlama. Bazen biz onun angaryasını çekeriz ki bizi beslemektir. Diğeri bizim vazifemizdir. Padişah bize teshilat ile yardım eder ki talim ve harptir. Ortada iki vazife var. Birisi padişahın vazifesi. Biz bazen onun angaryasını çekeriz. Yani karavanı yıkamak gibi, bazı şeyleri taşımak gibi. Onun vazifesi nedir? Bizi beslemektir. Diğeri bizim vazifemizdir. Padişah bize teshilat ile, yani silahlandırma, teçhizat, silahlandırma ile yardım eder ki talim ve harptir. Yani padişah silahları temin eder. Bizim vazifemiz de onlarla talim yapmak, harp yapmaktır. Acaba o serseri nefer, o mücahit mualleme kulak vermezse ne kadar tehlikede kalır anlarsın. Yani o harp zamanında, seferberlik zamanında o serseri nefer erzakının derdine düşse, İşkembesinin derdine düşse, e, asıl vazifesini yapmasa, o mücahit mualleme, yani o eğitimli mücahit askere kulak vermezse ne kadar tehlikede kalır anlarsın. Burada, burada hikaye bitiyor. Hakikate geçiyoruz. İşte ey tembel nefsim, işte ey tembel nefsim, işte ey tembel nefsim, o dalgalı meydanı harp, o dalgalı harp meydanı, bu dağdağlı dünya hayatıdır. O dalgalı harp meydanı dünya hayatıdır. Bu dağdağlı dünya hayatıdır. O taburlara taksim edilen ordu ise cemiyeti beşeriyedir. Yani toplumlar, milletler, insanlar, cemiyeti beşeriye. O tabur ise, o tabur ise şu asrın cemaat-i İslamiyesidir. O tabur ise şu asrın cemaat-i İslamiyesidir. İslami cemaatidir. O iki nefer ise, o iki asker, biri feraiz-i diniyesini bilen ve işleyen ve kebairi terk ve günahları işlememek için nefis ve şeytanla mücahede eden müttaki Müslümandır. O iki neferden, o iki askerden birisi, e, o muallem olan, eğitimli olan asker, feraiz-i diniyesini bilen, yani dinin farzlarını bilen ve işleyen, yerine getiren ve kebairi terk, büyük günahları terk eden ve günahları işlememek için nefis ve şeytanla mücahede, mücahede de cihat, cehd, cihattan geliyor. Nefis ve şeytanla mücahede eden müttaki, yani takva sahibi Müslümandır. Diğeri Rezzak-ı hakikiyi, Rezzak-ı hakikiyi itham etmek derecesinde derdi maişete dalıp feraizi terk. Diğeri ise hakiki rızık verici olan, çokça rızıklandıran Cenab-ı Allah'ı sanki rızkı vermeyecekmiş gibi. Oysa ki Allah bütün yarattıklarının rızkını verir, gönderir. Bunu, bunu taahhüd-ü Rabbani altına almış, taahhüt etmiş, üzerine almış yani. Ama ona rağmen Cenab-ı Allah'ı bu noktada suçlamak, töhmet altında bırakmak veya rızık vermeyecekmiş gibi endişeye kapılmak, bu da büyük bir günahtır zaten. Rezzak hakikiyi itham etmek derecesinde derdi maişete, yani geçim derdine dalıp feraizi terk, yani sanki farzları yerine getirse, farz namazını kılsa rızkı azalacakmış gibi haşa, ve maişet, maişet yolunda, geçim yolunda rast gelen günahları işleyen fasık-ı hasirdir. Evet. Feraizi terk eden, farzları terk eden ve maişet yolunda, geçim, geçimi kazanma yolunda rast gelen günahları işleyen, yani haram helal demeden aman ben paramı kazanayım, gelirimi kazanayım da ne olursa olsun deyip fıska düşen fasıkı hasirdir. Yani hasir de zarar eden.
Hasaret eden. Ve o talim ve talimat ise, o hikayede geçen talim ve talimat ise askerlerin yaptığı başta namaz, ibadettir. Evet, parantez içinde başta namaz olmak üzere diğer ibadetlerde talim oluyor. Ve o harp ise nefis ve heva, cin ve ins şeytanlara karşı mücahede edip günahlardan ve ahlak-ı rezileden kalp ve ruh, ruhunu helaket ebediyeden kurtarmaktır. Ve o harp ise nefs ve heva, cin ve ins şeytanlara, cin ve ins şeytanlara karşı mücahede edip, yani insi ve cinni şeytanlara karşı mücahede edip, onlarla mücadele edip, günahlardan ve ahlak-ı rezileden, rezil ahlaktan, kötü ahlaktan kalp ve ruhunu helaket ebediyeden, ebedi helak olmaktan kurtarmaktır. Ve o iki vazife ise, o ve o iki vazife ise, hani biri padişahındı, biri, biri bizim vazifemiz diyordu ya, birisi, birisi hayatı verip beslemektir. Ne diyor üstadımız? Hayatı veren olur ve hayatı rızk ile idame eden, yani devam ettiren de olur. onuncu Hüccet İmaniye'de geçiyor. Birisi hayatı verip beslemektir. Diğeri hayatı verene ve besleyene perestiş edip yalvarmaktır. Yani ona kulluk etmek, ona şükretmektir. Hayatı veren Allah'a ve aynı şekilde o hayatı rızık ile devam ettiren, bizi rızıklandıran Cenab-ı Allah'a yalvarmak, kulluğu ona yapmaktır. Ona tevekkül edip, ona tevekkül edip emniyet etmektir. Yani ona güvenmek, ona sığınmak, ona tevekkül etmek.